Evet efendim, selamlar sevgiler. Çerezlik oyun önerisi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere aslında birazcık böyle kart oyunlarını seviyorsanız eğer saatlerce başından kalkamayacağınız bir oyun önereceğim. Eğer siz de merak ettiyseniz nedir bu oyun diye soruyorsanız eğer zaten başlıktan da gördüğünüz üzere oyunun ismi Balatro. Bu oyun sadece basit bir poker oyunu gibi görünse de aslında biraz iç dinamiklerine ve biraz oyunlara girdiğimizde çok daha eğlenceli olduğunu umarım siz de fark edersiniz. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olursanız eğer çok mutlu olurum. Bu gerçekten bana motivasyon veriyor. Hani bunun böyle şeyi yok, böyle ekstradan böyle aman öyledir böyle şey yok. Motivasyon veriyor efendim, yani böyle mutlu oluyorum. Yani mutlulukla birlikte de video çekmeye devam ediyorum. Ama eğer ki beğenmediğiniz bir şey de varsa eğer bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi girişte çok kısa belirttim ama tekrardan belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Çerezlik Oyunlar serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum tekrardan. Bu seride amacımız neydi? Yoğun hayat temposunda uzun saatlerimizi gömmeden açıp şöyle 1-2 el oynayabileceğimiz ama bize keyif ve tatmin hissi veren oyunları bulmak. Bugün ise bu tanımın dersini veren, hatta tehlikeli bir şekilde tanımın dışına taşıyıp tüm gecenizi çalabilecek bir oyundan bahsedeceğiz. İşte karşınızda Balatro. İlk bakışta ne görüyorsunuz? Bir poker oyunu değil mi? İşte Balatro'nun dehası da tam olarak burada başlıyor. Sizi pokerin basit bir tanıdık kurallarıyla karşılıyor. Ama aslında size bir poker oyunu değil, pokerin kurallarını dilediğiniz gibi yıkabileceğiniz bir strateji laboratuvarı sunuyor. Bu videoda bu basit görünen kart oyununun nasıl olup da 2024'ün en iyi bağımsız oyunlarından birine dönüştüğünü, size nasıl sadece bir el daha diyerek saatlerce esir aldığını ve temel mekaniklerini en ince detaylarına kadar inceleyeceğiz. Hazırsanız kasinonun kurallarını yeniden yazmaya başlayalım. İlk bölüme giriş yapalım. Temel kurallar. Poker bilen de sevecek, bilmeyen de bayılacak. Her şeyden önce şu soruyu cevaplayalım. Ben poker bilmiyorum, bu oyun bana göre mi? Cevap kesinlikle evet. Balatro oynamak için profesyonel bir poker oyuncusu olmanıza kesinlikle gerek yok. Bilmeniz gereken tek şey temel el sıralaması. Per, döper, üçlü, kent, flush. Zaten oyun o kadar kullanıcı dostu ki elinizdeki kartlarla yapabileceğiniz potansiyel elleri size gösteriyor. Bakın oyunun temel döngüsü çok basit. Karşınızda blind adı verilen bir hedef skor var. Mesela 300 puan. Amacımız bize verilen sınırlı sayıdaki el hakkı içinde bu skoru geçmek. Şu an elimde iki tane 8'li var. Bir per yapıyorum ve oynuyorum. 160 puan aldım. Fena değil. Şimdi bir de üçlü yapalım. Ve evet, 300'ü geçtik, turu kazandık ve karşılığında para kazandık.
İşte her şey bu parayla başlıyor. Kazandığımız parayla turlar arasında dükkana giriyoruz ve oyunun gerçek yüzüyle tanışıyoruz. Buraya kadar her şey normal bir kart oyunu gibiydi değil mi? Şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü Balatro'nun deliliği başlamak üzere. İlk bölümü bitirdiğimize göre şimdi ikinci bölüme geçelim. Oyunun kalbi ve ruhu Jokerler. Dükkana hoş geldiniz ve Balatro'nun kalbine, ruhuna, her şeyine hoş geldiniz. İşte burada Jokerler ortaya çıkıyor. Ama aklınızdaki o her kartın yerine geçen standart Jokerleri unutun. Balatro'daki 150 farklı Joker birer pasif yetenektir. Onları oyunun kurallarını büken, kıran, yeniden yazan anarşist kartlar olarak düşünebilirsiniz. Bakın bunu basitçe söylemek gerekirse eğer Joker mesela diyor ki oynanan her kupa kartı sana artı 4 çarpan verir. Ya da diğeri eğer elinde hiç as yoksa artı 15 çarpan kazanırsın diyor. Jokerler iki temel matematiksel değere etki eder. Fiş ve çarpan. Skorunuz basitçe fiş değeri çarpı çarpan değeridir. Amacınız bu iki değeri de jokerlerle uzaya çıkarmak. Bakın mesela size bir örnek olarak bahsedeyim mesela. Bir tane joker per yaptığında artı 8 çarpan verir diyor. Yanına da mesela her oynadığın el için kalıcı olarak artı 1 çarpan ekler. Şimdi az önce 160 puan aldığın per elini tekrar oynuyorsun ve skor 5000 oluyor. İşte Balatro'nun o bağımlılık yaratan anı burada. Doğru jokerleri bir araya getirdiğinizde skorunuz lineer değil, logaritmik olarak artmaya başlar. Bir anda yüzlerce puan alırken bir sonraki tur milyonlarca puan alabilirsiniz ve bu his inanılmaz tatmin edici. Bazı jokerler ise tamamen oyunu kırar. Mesela 4 parmak jokeri, flush ve kenti 5 yerine 4 kartla yapmanızı sağlar. Bu oyunun tüm dinamiğini değiştirir. İşte bu yüzden her oyun birbirinden tamamen farklı. Bir oyunda flush peşinde koşarken diğerinde sadece yüksek kart oynayarak rekorlar kırmaya çalışabilirsiniz. Evet efendim, ikinci bölümü de anlattığıma göre şimdi üçüncü bölüme geçelim. Tarot, gezegen ve kupon kartları karşımıza çıkmaya başlıyor. Jokerler ana motorumuz ise tarot, gezegen ve kupon kartları da bu motoru modifiye ettiğimiz, ince ayar çektiğimiz parçalar. Dükkanda karşınıza jokerler kadar sık çıkacaktır. Tarot kartları tek kullanımlık büyüler gibidir. Destenizdeki kartları modifiye etmenizi sağlar. Örneğin güç kartı seçtiğiniz bir kartın seviyesini arttırır ve daha fazla fiş vermesini sağlar. Destenizi bu kartlarla şekillendirerek jokerlerinizin gücünü maksimize edersiniz. Gezegen kartları ise o tur boyunca poker ellerinizi kalıcı olarak güçlendirir. Dükkandan bir Mars kartı alırsanız artık per eliniz daha fazla fiş ve çarpan vermeye başlar. Böylece en zayıf poker elini bile oyunun sonunda en güçlü silahınız haline getirebilirsiniz. Son olarak kuponlar var. Bunlar da Dükkandan aldığınız ve o oyun boyunca geçerli olan pasif geliştirmelerdir. Mesela size fazladan bir joker yuvası açan veya dükkandaki kartların daha ucuz olmasını sağlayan kuponlar alabilirsiniz. Şimdi efendim son bölüme geldik. Bu bölümde de başarı, başarısızlık ve bir el daha olan döngüye geçelim hadi. Peki ya her zaman kazanıyor muyuz? Tabii ki de hayır. Balatro aslında bir roguelike. Yani şans faktörü var ve bazen en iyi stratejiniz bile işe yaramayabilir. Hedef skorlar giderek yükselir ve bir boss blind adı verilen özel turlarda patronlar size tüm kupa kartlarını kullanılmaz gibi zorlayıcı kurallar koyar. Motorunuzu bu zorluklara göre zamanında kuramazsanız sonuç kaybetmek olacaktır. Ve işte kaybettik. Her şey bitti mi? Tabii ki de hayır. Kaybettiğinizde bile yeni destelerin, yeni jokerlerin kilidini açarsınız ve aklınızda her zaman şu düşünce olur: Ah keşke o jokeri değil de diğerini alsaydım veya bir sonraki elde kesinlikle kent stratejisi deneyeceğim. İşte bu düşünce sizi anında yeni oyun butonuna basmaya iter. Balatro'nun bağımlılık yaratan döngüsü de tam olarak budur. Son olarak toparlayacak olursak eğer, Balatro neden bu kadar özel? Çünkü öğrenmesi saniyeler, ustalaşması ise yüzlerce saat süren mükemmel bir tasarıma sahip. Pokerin tanıdık yüzünü kullanarak size içeri alıyor ve ardından size sonsuz bir strateji okyanusu sunuyor. Her oyunun farklı hissettirmesi, doğru sinerjiyi bulduğunuzdaki o inanılmaz tatmin hissi ve çerezlik yapısıyla istediğiniz zaman girip oynayabilme özgürlüğü onu modern bir başyapıt yapıyor. Eğer strateji oyunlarını, kart oyunlarını, roguelike türünü seviyorsanız veya sadece şöyle bir kafa dağıtayım diyecek basit ama bir o kadar derin bir oyun arıyorsanız Balatro'yu kesinlikle ama kesinlikle denemelisiniz. Fiyatı da oldukça uygun. Peki ya siz Balatro oynadınız mı? En sevdiğiniz ya da en çılgın Joker kombinasyonunuz neydi? Yorumlarda teorilerinizi ve rekorlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.